Arkadaşlar merhabalar. Ankara tablo çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim şartlara uyan özellikle safkanları sizlere aktarmaya çalışacağım. Umarım denk getiririz. İyi sonuçlar alırız. Söylediğimiz atlarda iyi yerlerde bitirirler. Tabii biz de mutlu oluruz kendi adımıza. Ee, gece yarısından sonra yabancı yarışlar var. Dün vermiştim, pek iyi sonuç alamadım. Ee, yabancı yarışlar, grup yarışları. Bugün çalışma yapmayacağım. Bunu da e, buradayken söylemiş olayım. Gece yarısından sonra da doğru bulmuyorum. Yani kendi adıma programda pek sevdiğim program olmamış oldu. Ankara birinci koşu handikap on altı, handikap bir bununla başlanıyor. Kısa mesafeli bir handikapta altmış üç kiloyu taşıyan Shorty dahil şanslı olur. yedi biraz pencere kaldı, onu da kapatalım. Kuş uçar. Genelde öyle olur. Bu yarış şartını incelediğimde Belanus son yarışını kazanan Safkan, altıya geçen Safkan gene şanslı durumda koşuyor. altıya kilo vererek koştuğu için Favorim kazanmasını beklediğim Safkan oldu. Yalnız burada da iki at var. Bunlar da ciddi anlamda kilo verdiler. Birisi start problemi olan üç nolu Safkan, diğeri de Kocaeli'nden gelen dört nolu Safkan. Bu ikisi de bu dezavantajlarını burada e, yansıtmazlar ise beşi geçerler. Yani beşin direkt rakipleridir. E, dezavantajlarından dolayı beş favori, yoksa üç, dört, beşi geçme potansiyellerini çok kolay barındırıyorlar. Yazılabilir tek kullanmayan arkadaşlara. altı, bir, pencere yedi. Bu ilk ayak için mesafenin kısa olması, yarışın handikap olmasıyla gelmez demem, olurları var. Bu ilk koşu için aktaracağım bilgiler bunlar arkadaşlar. İkinci koşu şartlı beş bir Özgür Su. Şartlı beşte kazanır da mesafe kısa olduğu için, şarta uyduğu için kazanabilir. Tek kullanacak arkadaşlara itiraz etmem. Bu Kurtel atı Gülsen Soyupak, Kurteller A G F atlarıyla sıkıntı yaşıyorum. Yani genelde tek kullandığımızda getiremedik. Bir o sıkıntı var. Kurtel T C K'ya çalışıyor arkadaşlar. Onlardan çok iyi para aldıkları için bu sistemin en iyi at sahibi ekürleri. O yüzden korkarım bir nolu safkanı. Hatta şunu da söyleyeyim. Yarış şartlı beş kilo alan Özgürsün. Kalite olarak tartışmıyorum. Yani kazanmasını ya da kalitesini. E, kayba gitme ihtimalinin olduğunu, aşağıda kalan, kilo veren kısmen de uygun kilolu start alan iki safkan var. Birisi Kaysbert, Müslüm Çelik tercihli, bakın elli dörde altmış kilo. Bu kilo farkı etken olur.
Biri geçme potansiyelini barındırır. yedi nolu safkan. Birincisi bu. Diğeri de beş nolu safkan. elli beş kilo. Bu şartlı beşin uygun kilosudur. elli beş kilo. Ve diğer uygun kilosu da aslında altmış kilo. İşte elli beş altmış, elli beş geçebiliyor. Kaliteli olsa da bir nolu safkan yedi ve beş bu, bence bu atın rakipleri olurlar. Yani dileyen tek kullanabilir. Kazanma potansiyeli yüksek safkan. Dileyen arkadaşlara da beş yedi ya da ikisinden birini sağlam almak adına e, yazılabileceğini, e, yazılması gerektiğini söyleyebilirim. Biri Kaysbert, bir de kalite handikap puanıyla Özgür Su'ya en yakın safkan olan beş nolu Gürsey. Derecelere bakmayın, dereceler e, yanıltır. E, burada kalite handikap puanları ve şartlar ön planda olur. İşte genel anlamda da A G F ağırlık bindiği anda hiç affetmezler. Evet. Üçüncü koşu handikap on altı, handikap bir. Bu yarış şartında uzun mesafede hafif kilolu bir at var ise koşar durumda mutlak değerlendirin. Ki Agah onlardan bir tanesi. E, Altınoğlu Safkan yarış kazanabilir. Hani tek risklidir her zaman için ama yarışta tek kullanır gelirse de tabi direkt ikramiye götürecektir. Altınoğlu Safkan gibi atlar. Yarışın şartına uyan şu an için hemen hemen tek safkanı. Diğer safkan dört Mezit Haber grubun kalite handikap puanıyla e, uygun kilosuyla koşar durumda olan Mezit Haber bu grupta söz sahibi olur. Diğer bir atımız daha var. Agah gibi gruba kilo veren iki nolu safkan. Apranti indirimi sayesinde elli altı kilo koşar. Bu atta altı eğer eksik koşu çıkarırsa direkt yerine geçer. Grubun en kaliteli atı, para kazanamadı. Ankara'da böyle atlara ikramiye dağıtıyorlar zaten. Birincilik getiriyorlar ki şanslı koşuyor. Yani genel dağıtımına baktığımda olma ihtimali en yüksek safkanlardan biri. altı dört iki, hani favorim altı, dört ve iki rakipleri dışına çıkmasını beklemiyorum. Kararı size bırakıyorum. Dördüncü koşu şartlı beş dişi. Bu yarış şartı altılığında ilk ayağı olması, yarışın dişi olması, mesafe iki bin orta me- uzun mesafedir. Ee, burada sürpriz taraması yapabiliriz düşüncesindeyim ki aradığımda Müslüm Çelik direkt zaten takip ettiğim e, jokeydir. Ankara'da Çelik kardeşleri takip edin arkadaşlar. İyi ve hazır atlara, kazanacak atlara bu Çelik kardeşler öncelikle biniyorlar. Bir de bunların aprantileri var. M G Arslan gibi. Onlara veriyorlar. E, apranti indirimi gereken atları onlar kazanıyorlar.
Ankara'da işte baktığımda Tatlı Uçar at olarak çıktı. Jokey olarak da çıkınca direkt favorim oldu. Ki kısa vade altı yarışı var bir tane. elli altı kilosu ile bu grubu geçmeye yeter derecesi var. Mutlaka yazalım derim ben bu sekiz nolu Tatlı Uçar'ı. Formda safkan bakın. Özelliklerinden biri de bu. Ki yarış şartlı beş, yukarıdaki atlar, yüksek handikaplı atlar sıkıntılı yarış çıkartıyorlar genellikle. Şartlı dört olsa tamamen alt gruba ineceğim. Şartlı dörtlerde ağırlıklı buradan at geldi. Şartlı beş olduğu için de yukarısını tabii es geçemiyorum. Hüma Sultan dahil ara vermesine rağmen yazılır durumda çıktı. A G F'lerden dört, yedi bu atları zaten tanıyoruz, çoğumuz bildiğimiz atlar. dört, yedi yazılacak atlar, ağır kilolu atlar bu grupta. sekizin rakibi olacaklardı tabii ki. Kış Masalı Kaysbert Apranti indirimli, Hüma Sultan aradan sonra yarışta. Bunlar dezavantajlı koşan atlar. Ancak şart dişi yarışı olmaz demem. beş iki Rojat Kızı gene apranti indirimli. Hani grubun en kaliteli atı olmasıyla sürpriz yapar gelir. iki sürprizde kaldı bende. E, sürpriz yapar gelir. altı dokuz pencereler. Bunu da kapatalım. Kapatmayınca bunlar geliyorlar. Uçup gidiyor. Pencere altı dokuz geri planda çıkan atlar. Hani at yarışıdır. Olmaz olmaz ancak şartlı beşte olmamaları gerekiyor. altı ve dokuzun. sekiz ciddi anlamda ben de favori. İyi koşmasını ve kazanmasını bekliyorum. Müslüm Çelik formda atı, şartın e, ters safkanı diyeyim ben size. Uyan değil, şartın sürpriz yapacak atı. Şartlı beşin. E, diğer atların yazımı tercihen sizlere bırakıyorum. Tabii öncelikle rakipleri jokeyli dört ve yedi olacaktır. Beşinci koşu maiden. Sonda da bir maiden var. Buraya bu maiden'ı koymuşlar ki dahi kızdan örnek vereyim. Bu arkadaşlar grubun kazancı en yüksek safkanı durumunda start aldırıyorlar. Elif Kaya iyi at koşmazlar. Sıkıntılı at koşarlar. Satışta bu Elif Kaya Ekürs'ün atları. Selim hala müdahale etmedi bu akrabasına diyeyim. Ee, bu dahi kız Mehmet Kaya biniyordu. Kalktılar, aprantiyi bindirdiler. Mesafe dişi atlar için ters, erkek atlar ön planda olur. Şimdi yedi favori çıkıyor, yazılır. Ee, tek atılmaz sebeplerinden biri dişi, diğeri de durup dururken neden aprantiye veriyorsunuz? Yani jokey bindirseniz yarışı da şanslı koşacaksınız. Yani niyetleri art niyet işte, sevmediğim şeyler. Birçok at sahibinin yaptığı olaylar bunlar.
Daha iyi kız. Tek kullanmayın arkadaşlar. dört Münir Bey e, Apra, bu da aynı bakın. Apranti. Jokey koysalar elli yedi kilo koysa ne olacak? Müslüm Çelik gibi mesela. İşte yapmıyorlar. İlla kaçacaklar yani. Niyetleri bozuk. Türkçesi bu. üç Müslüm Çelik'e kalıyor yarış. Diğeri de iki Doruka ilk yarış A G F Kocaeli'nde ara yarar bu Kazbert'e. Ben üç ve ikiyi birlikte düşünmenizi öneririm. Bu atların dışına çıkar ise sürpriz zaten. üç ikinin dışına çıktığı anda yedi dört on bir, bunları da iyice ufaltayım. yedi dört on bir gibi varsa diğer atlardan dişi atları beklemesem de geçen Ankara'daki seksen ganyanlı at burada olmaz demem olur. Hani varsa gördüğünüz, bakın baba mevlüt start problemi var bu safkanın. Starttan düzgün çıkarsa gibi mesela sallama atlar yazılabilir arkadaşlar. Yani anca böyle buluruz bu sürpriz atları, yoksa göstermiyorlar, atları saklıyorlar. O seksen ganyanlı at geldikten sonra da artık bariz olarak ortaya çıkıyor bunlar. on tane at var son ayakta koşup kazanması gereken, bir hiçbiri adım atmadı. Yeni koşan at ikinci, dört yarış koşmuş, aynı şey gibi dokuz gibi bakın. Şu at birinci geldi. Ya el insaf yani, el insaf. seksen ganyan at sahibi de inanmıyor atının kazanacağına. O yüzden seksen ganyan. İşte bu meydanlarımız böyle. Bu at sahipleri yüzünden, e, kasıtlı koşturulmayan atlar yüzünden olmadık sonuçlar çıkabiliyor. iki üç üç iki umarım koşar kazanırlar. Bunlar da koşmazsa karambolden bir at çıkar gelir bakın. iki üç koşmaz ise. Gördüğüm bu. Yani bana söyledikleri bu. Bu aprantilerin at binmelerinin sebebi bu bence. Altıncı koşu kısa vade altı. A G F çıkan sekiz Koca Alp var. Şimdi bu kısa vade altılarda sürpriz çıkar. Genellikle ağırlıklı sürpriz çıkar. Yarışı incelediğimde de sekiz Koca Alp net çıkan, net olarak tek olması gereken bir safkan. En uygun kiloyu taşımasının sebebi kazanç sağlayamadı. Bu gruptan iyi derecesi var. Bildiğimiz bir at. Son yarışında da kısa vade sekizde önündeki atlara beş boy avans verip geldi. Yani şu gruba on boy avans verse geç çıkıyor tabii. Hani gene grupta olur, gene kazanıra girer bu safkan. Eğer A G F'den dolayı ağırlık binmez ise grubun en kaliteli atıdır, para kazanamadığı için el insaf derim, götürün artık yarışta birinciliğe, kazanır, tek olur, tek olması gerekir. Bu genel durumu arkadaşlar. Kısa vade altıdaki genel durumu, atın kazanma ihtimalinin ne kadar güçlü olduğunu görebiliyorsunuz. Grubun neredeyse ikiye katlamış durumda.
sekiz on boy geç çıktı, A G F ağırlığına takıldı ya da ikincilikte kaldı. O zaman kim gelir? Sürpriz çıkma ihtimali çok yüksek olur. En ağır kilolu at dahil, iki nolu safkan dahil ki önereceğim rakip olarak. Daha doğrusu rakip değil. sekiz kayba koşar ya da başına bir iş gelirse. iki altı yedi öncelikle önereceğim safkanlar. Diğerlerinde çeşitli sebeplerden dolayı ki yarış şartından dolayı Alberto dahil şanslı koşar duruma gelirler. Onların yazımını size bırakırım. Akıncı Ankara'ya geliyor. Ankara'ya gelmese Ankara'da kalmış at olsa Akıncı daha ön planda öneririm. Valiente uzun mesafede koşuyor. Şanslı hala tek dişi bakın. Valiente grubun tek dişi atı. Bunu da göstermiş olayım. Ankara'da böyle şeyler olur çünkü. Kazanabilir. Yani tarama yapmanız gerekir. Tek kullanmıyorsanız sekizi net olarak tarama yapmanız gerekir. Pastör yedi, bunlar altı falan, bunlar hep şanslı koşar duruma geliyorlar. C R'da kilo var. Bu da start sorunu var. Sıkıntılı koşuyor. Müslüm Çelik boşa binmez hani. İşte hiçbirine itiraz etmiyorum yani. Türkçesi bu. sekizin dışındaki bütün atların gelme ihtimali var. Önceliği gene iki altı yediye vermenizi öneririm. yedinci koşu kısa vade yedi dişi. İşte bu yarışında, bu programında kritik yeri burası arkadaşlar. üç ve bir, bir üç. Bu atların tamamı bir koşuda kısa vade altıda birlikte idiler. Hikaye bir üçü geçer iken e, rahat demeyeyim de üç tabi sprint attı, geldi geçemedi. Fotoda avlandı. Fotoda daha doğrusu yarışı aldı hikaye. Hikaye kısa vade altıyı kazandığı için kısa vade yediyi de kazanma potansiyelini barındırır hale geldi. Hikaye yazmaya devam eder. Kazanabilir. üçü tekrar geçebilir. Aslında üç yani sprintinde geçecekmiş gibi geldi. Ancak bu durumda bir üç birlikte düşünülür. Yalnız burada olmadık bir şey daha var. Bu şart yedi kısa vade yedi dişi. Bakın en azından şuradan göstereyim. iki tane birincilikten sonra altı, iki, iki birincilik, iki birincilikten sonra dört. üç tane bakın burada örnek var. Dördüncü de örnek teşkil edecek hikaye. Bu da bu yola gidebilir. İki yarış kazandıktan sonra handikapörler çok yüksek puan verdikleri için üçüncü koşuyu genelde kazanıra gitmez atlar. Handikaptan kaçarlar ki bunlar kaçmışlar bakın. altı, iki, dört bunlar sebeptir, sonuçtur daha doğrusu at yarışında. Bir de handikaptan kaçabilir. Hani bariz favorimiz tekimiz değil.
Şimdi yarış şartı ağırdır. Yüksek handikap verir. Yukarıdaki altmış dört ve elli dokuz handikaplı atların yarıştan kaçma ihtimalleri var. Yani önlerine handikapı düşük bir atı alma ihtimalleri çok yüksek. Şart bunu gerektirir. İyi para kazanacaklarsa at sahipleri bu şartta birinci olmazlar, ikinci olurlar, üçüncü olurlar. O yüzden buraya yüzde seksen A G F'nin üç ve birin yanına bir ya da en azından bir atı eklemenizi öneririm. İncelediğimde de çıkan at şartlı yarıştaki son dördüncülüğü, derecesi, verdiği kilosu, diğerleri kilo aldı ile beş nolu Gülnişan uygun handikap puanı, bakın gelmesinin en büyük sebebi olur. Uygun handikap puanı ile çok şanslı koşar duruma gelir. Ben mutlaka bu yüz seksen, yüzde seksen A G F'nin yanına Gülnişan'ı, en azından Gülnişan'ı yazın derim. En azından. beş. Buna benzer bir safkan bakın kırk yedi, dört. İşte bunlar ganyanlı gelecek. Bu yüzde seksen A G F'yi geçecek safkanlar olurlar. Akabinde bir üç, iki pencere ama kazancı en yüksek safkan iki. O da şu şekilde geliyor. Bu kaçıyor. Bunlar kaçıyorlar. Kazancı en yüksek safkan iki olduğu için bu dinlemiyor. Para kazanmaya gidiyor. Handikapını da görmezden gelip birinciliğe adını yazdırabiliyor. Son Nisanur. Yani şart zor bir şarttır. Her sonuç bekleyebilirsiniz. Önceliği bu atlara beş gibi ata vermek kaydı ile beş, bir, üç, dört, iki yazılabilecek safkanlar. Hani normalde işin kolayına kaçar size bir üç derim ben de ama hayır işte. Hani yarışta da bir üç grubu ayırır. Ayırır. on boy ayırır. Bir ikili biter. E sen dersiniz beşi verdin bize, dördü söyledin. İşte olmuyor arkadaşlar. Böyle oldu mu olmaz. Olması gereken, olmaması gerekenleri ben size anlatıyorum ki. E, bir gelirse ben hata etmiş olurum ama beşi dördün gelme durumunda hem ikramiyeler yüksek rakama çıkacaktır hem de ben haklı olmuş olacağım. İşte bunları yaşadığımız için size aktarıyorum. Yani bu ilk defa yaşadığım bir olay değil. Defalarca tekrar edilen bir durum. Ha, bugün olur olmaz. Artık orası kader kısmet diyeceğim, şans diyeceğim. Evet, kararı size bırakıyorum. Yani buradaki bu A G F'lerin yanına at yazmayı gene size bırakacağım. Ama en azından beşi bulundurun derim. Çok şanslı koşar duruma gelmiş olmasının sebeplerini de ayrıntılı aktardım.
Ki bundan sonraki programlarda da kullanabilirsiniz bu bilgiyi. sekizinci koşu handikap on altı dişi. Handikap bir orta mesafe. Kilo veren, e, kısa vadeli de A G F olup kayba koşan, net kayba gitmiş altı nolu safkan. Bugün bu handikapı kazanır. Tek olabilir. Yani rakibi var, kilo verdi. O yüzden geri planda tutmadım ama o da Müslüm Çelik. beş nolu safkan rakip olacak. Onu da geçecek güç kaliteye sahip. altı koşar, koşarsa kazanır. Yeter ki A G F ağırlığına takılmasın. İyi bir ekürüden çıkıp geliyor bu safkan. Umarım yanıltmaz. altı. Bir rakip, bir tane rakip önereceğim. O da beş nolu safkan. Yeriniz varsa yazabilirsiniz. Varsa tuttuğunuz diğer atların yazımını tamamen size bırakırım. Bir nolu safkan grup bir kısa vadeliden sonra handikapa düştüğü anda ben de koşmaz duruma gelir. Onu da göstermiş olayım. Yarıştır kazanır bir şey diyemem ama böyle atları genelde kolay kolay favori yapmam, önermem de. Sıkıntılıdır, o yüzden düşer gelirler handikapa. Grup kısa vadeysen, orada koşuyorsan git orada koş derim. Bir nolu safkanın ilgilerine. Ata değil ilgililerine söylerim bunu. altmış iki buçuk da zor. Dokuzuncu koşu son koşu Maiden Ersoy Bey apranti indirimini almış. Burada bir notum var. Kazancı en yüksek safkan. Son yarışında yani geçtiği at var. Geçtiği at şartlı beşi bir kırk beş ile kazandı arkadaşlar. Ersoy Bey'in son yarışta geçtiği at bir kırk beş ile şartlı beşi kazandı. Şimdi apranti bindiriyorlar ağırlık, A G F ağırlığı binmesin diye onu yapmışlar. Uygulama aynen böyle. Bunu bilerek kasten yapıyorlar. Tercihli start oluyor. Dezavantajı o. Onun dışında bu grubu çok kolay geçmesi gerekir. Bir nolu safkanın son ayak teki olarak da öneririm. Ha, çıkmazsa meydandan ne olacak? Bakın sırası gelmiş kazancı en yüksek at. El insaf, erkek safkan, uygun kilo, mesafe uygun. Şartlı, yani anlattım bakın, geçtiği safkan şartlı beşi kırk beş ile kazanıyor. El insaf derim, terbiyesizlik yapmayın derim. Kamil Kılıç. İkinci kalırsanız terbiyesizlik yapmış olursunuz. Net. Olmazsa rakip kim olur? iki. Oğlum benimi gördüm. Erkek safkan derece çıkmış bu atta. dört. Çim yarışından aldığı handikapla grubun en kaliteli atı. Apranti indirimli bu da. Yazılabilir atlar. Birin eksik koşması halinde sürprize dişi safkan. Jokey artılı dokuz nolu safkanı gördüm. Diğer atlardan beklemiyorum. Kurtel atı falan da var burada. on nolu safkan erkek olsa öneririm. Varsa tuttuğunuz atlardan yazımını tamamen size bırakırım. Şu sıkıntılı işte bu atlar.
Ara verip koşturuyorlar. Erkek safkan bu da. Yani Wind. Çok sürpriz arkadaşlar. Öyle direkt önereceğim bir safkan değil. At bulundurmak isteyen arkadaşlara. Ulugöl mesela. Bu da Elif Kaya atı. Jokeyini değiştiriyorlar. Apranti biniyor. Hedef meydandan çıkmaksa jokey ile devam ederlerdi. Ancak bazen bunu yapıp yarışta vuruyorlar. Bunu da belirtmiş olayım. Yani her jokeyini düşüren e, at gelmez diye bir olay yok. Ankara böyle biraz ayrıntılı verdim. Umarım faydasını görürsünüz. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.